Dinle. Bay Ragbir'i gördün mü?
Hayır, görmedim.
Gördün mü? Ragbir arıyor.
Ama neden?
Bilmiyorum. Tanrı bilir. Ama kızmış gibiydi. Kesinlikle bir şey oldu.
Ah!
Ah, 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 ah.
Büyük anne, ay çok üzgünüm, seni görmedim. E, affedersin. A, a, canın acıdı mı?
Önemli değil. Hayır.
Ne oldu büyük anne, iyi misin?
Ah, başım, başım dönüyor biraz.
Bir, bir dakika, içeri gel. Gel benimle. Dikkatli ol. Hadi gel. Şimdi iyi misin? Ee, senin için bir şey getireyim mi?
Hayır, iyiyim. Sadece biraz başım döndü. İyiyim ben. Ee, sen Ragbir'i arıyordun. Ne oldu? Siz kavga mı ettiniz? Onu çok iyi tanırım. Gelsin, kulaklarını bir güzel çekeceğim onu.
Ama daha ne yaptığını bile söylemedim.
Anlatmaya ne gerek var? Onu çok iyi biliyorum. Kesin bir şeyler yapmıştır o. Hadi otur. Tatlım. Bu Ragbir'in böyle işte. Ateşli, inatçı. Ufak tefek şeylere çok kızıyor ama benim oğlum böyle değil aslında. Böyle davranmak istemiyor ama sinirliyken sebepsiz yere bağırmaya başlıyor. Bu sebepsiz bağırmalar hiç hoş bir durum değil. Giderek daha çok şiddet gösterecek sana.
Birini öldürecek kadar mı?
Öldürmek mi? Ne demek istedin? Ragbir yaptı mı?
Aa yok, büyük anne hayır.
Bunu istemiyorum. Onun adına, onun adına af diliyorum senden.
Aa, hayır hayır.
Ragbim öyledir böyledir ama gönlü çok iyidir.
Aa, öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yoksa neden öldürmek dedin? Ragbir öyle mi yoksa? Aman Tanrım. Ha, ha, hayır.
Büyük anne, hayır, gerçekten öyle bir şey yok. Sadece dilim sürçtü. E,
Hayır. Ragbir, Ragbir yanlış bir şey mi yaptı?
hayır, hayır büyük anne, inan bana. Sadece öylesine söyledim. Çok üzgünüm. E, böyle söylememeliydim. Çok üzgünüm. E, çok üzgünüm.
Hata değil, suç işledi. Birini öldürmüştür. Her ipucu onu işaret ediyor. Ve gerçeğin ne olduğunu bulacağım. Kesinlikle. Kim o? Kimsin? Ah!
Korkma, benim. Şu haline bak, hayalet görmüş gibisin.
Öyle, öyle aniden geldin ki.
<laughs> Özür dilerim. Bir dahaki sefere gelmeden önce sana e-posta göndereceğim.
Hayır yani arabada mı tamir ediyorsun?
Hayır, radyo tamir ediyorum.
Radyo mu?
Garajda araba tamir edilir Pragati. Arabaları severim. Çocukluğumdan beri kimsenin arabama dokunmasına izin vermem. Tamircinin bile. Şuna bak. Büyük babamın yirmi yedi yaşındaki arabası. Ben üç yaşındayken bu arabada aynı böyle görünüyordu. Ben ilgilendim. Sadece biraz tozlu.
Bu yüzden arabalarını kendin onarıyorsun.
Doğru. Böyle bir zekaya ihtiyacımız vardı. Çok güzel. Ha. Arabalarla ilgili bir şey var. Arabaya oturunca insanlar iki farklı duyguya kapılır. Çalıştırırsan sanki ağlıyormuş gibi, gaza basarsan da sanki biri boynuna sarılmış gibi hissediyorsun. Kullanırken de lastikler sanki doğuya, batıya, kuzeye ve güneye gidiyor.
Şimdiye kadar kim olduğunu anlamadım. Katil mi, kurtarıcı mı? Kim o? Soracağım.
Eh, araba çok kötü halde. Bana on üç numaralı anahtarı ver.
Ne?
Anahtar numarası on üç, on üç numaralı. Hey, bugün alabilecek miyim artık?
Tamam.
Oradaki, oradaki.
Aa, bu, bu, tamam.
Teşekkür ederim. Aa!
Aa, ne oldu? Bir bakayım. Hiç dikkat etmiyorsun. Bu çok yanmış.
Neden buraya geldin?
Niye? Gelemez mi?
Hayır, merak ettim.
Rahatsız mı oldun?
Başka bir şey söylüyorum. Hangi arabayı seversin?
Artık arabaları sevmiyorum.
Niyeymiş?
Bir, bir kaza gördüm ve o, o öldü.
Yani araba bir kişiyi sevmedi. Sonra da araba o kişiyi öldürmek istedi. Arkasından gidip de onu öldürdü. Kazalar arabalar yüzünden olmaz. Sürücüler yüzünden olur.
Ve eğer biri kaza yapmadan ölürse o zaman bu kimin hatası olur?
Bir şey isteyeceğim. Pamuğu oradan geçir. Çabuk ol. Ne oldu?
Aa, getiriyorum.
Yaptım bile.
Ne?
İşimi bitirmiş oldum. Ne oldu? Yine hayalet mi gördün? Gürültü oluyordu. Yani arabadan ses geliyordu. Ben de tamir ettim. Ofise gelecek misin?
Ofis mi? Neden?
Radyo tamiri için. Burada yaptığım gibi ofiste de tamir ediyorum. Belli ki kağıtları imzalamam gerekiyor. Bir gezintiye çıkacağız.
Sessizliğin bana evet dediğini söylüyor. Hadi gidelim. Benimle gel. Dikilme öyle.
Ragbir,
Efendim büyükanne.
bir yere mi gidiyorsun?
Hayır, geliyorum. Bugün zıt konuşmaya alıştım. Şaka yaptım büyükanne.
Hiçbir şey anlamadım.
Ofise gidiyorum. Pragati'yi bekliyorum. O hazır olunca da gideceğiz.
Pragati?
Hı hı. Ne oldu?
Pragati ile gidiyorsun.
Evet, ne olmuş?
Ama onunlayken bunu mu giyeceksin?
İyi görünüyor muyum?
İyi görünüyorsun.
Gömlek güzel durmuş mu?
İkiniz de iyisiniz. Ancak çiftin birbirine uyması daha da iyi görünüyor. Yani bunu giyeceksin. Bu. Ragbir, görüyorsun bunu. Bunu giyeceksin.
Büyükanne, giydiğim şey gayet iyi. Beni zorlama lütfen.
<laughs> Tamam. Çocukken bana danışmadan iç çamaşırlarını bile giymezdin. Bana hep büyük anne kırmızı iç çamaşırımı giyeyim yoksa mavi iç çamaşırımı diye sorardın.
Neden geçmişten bahsediyorsun?
Ragbir, çok güzel bir şey hatırladım. Herkese söyleyeceğim. Herkes çok gülecek.
Bu iç çamaşırı şeyini birilerine söylemek zorunda mısın büyükanne?
Peki bu şortu giyip eşinle gitmeye gerek var mı?
Şantaj mı yapıyorsun?
Bir anlaşma yapıyorum. Beni dinlersen iç çamaşırı olayını kimseye anlatmam, tamam mı?
Her şeyi unutmuşsun, hafıza kaybın var. Ama yine de çocukluk zamanlarımı hatırlıyorsun. Bu çok iyi, gerçekten.
Eğer akıldaysa unutulabilir. Ama kalpte olan bir şey nasıl unutulabilir? Pragati ile aranızdaki her şeyin normalleştiğini görmek çok iyi.
Nasıl? Ne demek istedin?
Onunla biraz önce görüştüm. Öfkeliydi. Bu yüzden ikinizin arasında bir tatsızlık olduğunu hissettim.
Sana bir şey söyledi mi?
Hayır, varsayımım yanlış olabilir. Yanlış düşünüyor olabilirim. Öyle değil mi? Ee,
Ne oldu?
ah, ah.
Büyükanne, iyi misin? Nasıl hissediyorsun? Başın mı dönüyor? Bekle biraz.
Hayır hayır ben iyiyim.
Şimdi doktoru arayacağım. Ofisi iptal ediyorum.
Hayır, doktor çağırmaya gerek yok. Ne yapıyorsun? Senin ofise gitmen gerek, geç kalacaksın.
Ofis iptal. Doktoru arıyorum.
Kesinlikle iptal etmeyeceksin. Gideceksin.
Gitmeyeceğim.
Gideceksin, hemen gideceksin. Bak Pragati seni bekliyor.
Büyükanne, anlamıyorsun.
İç çamaşırı meselesi.
Emin misin büyük anne? Öyleyse ilaçlarını almayı unutma, tamam mı?
Kesinlikle unutmam. İç çamaşırı olayını bile unutmayacağım.
<laughs>
<laughs>
Anahtar ondaysa nereye sakladı? Ona sorarsam şüphelenecek ve anahtarı asla alamayacağım.
Neden bana karşı bir şeyler planladığını düşünüyorum? Sadece bakıp susuyorsun. Ne söylemek istiyorsan söyle. Çünkü işaret dili bilmiyorum. Yüzünü okumaya çalışırsam kaza yapabilirim. Bana kırgın mısın?
Onunla biraz samimi konuşmalıyım. Ancak o zaman anahtarın yerini öğrenebilirim. E, neden sana kızgın olduğumu hissediyorsun ki?
Büyük annem. O asla yanılmaz.
Ama senin hakkında yanılıyor.
Bu da ne demek?
Senin çok sessiz bir insan olduğunu düşünüyor. Ama sinirlenmiyorsun. Asla kimseyi incitmiyorsun.
Neden? Beni ondan iyi kimse tanıyamaz. Nasıl olduğumu biliyor. Başka neler söyledi?
Birçok şey. Çocukluğun nasıldı, neler yapardın? Yani hepsini.
Hatırlarsın. Çocukken bana danışmadan içlerini bile giymezdin. Bana hep büyük anne kırmızı iç çamaşırımı giyeyim yoksa mavi iç çamaşırımı diye sorardın. Herkese söyleyeceğim.
E, o zamanlar daha çocuktum. Yani çocuklar böyle şeyleri yapabilirler. Yani nasıl hissediyorlarsa soruyorlar. Eskiden kafam karışırdı. İç çamaşırım konusunda kafam karışabiliyordu. Bu normal.
İç çamaşırı mı?
Yok bir şey.
Lütfen söyle.
Ee, bir şey yok.
Tamam, e, bana söyleme. Büyük anneye soracağım. O sonra evdeki herkese söyler.
Ee, o zamanlar çocuktum. Her çocuk gibi ben de büyük anneye sorduktan sonra bir şeyleri giyiyordum.
Her şey mi? İç çamaşırı bile mi?
Pragati, bunu uzatmak zorunda mıyız?
Hayır yani neden ona sordun ki?
Yani hangi rengi giymem gerektiğini sorardım.
Farklı günler, farklı renkler demektir. Yani yedi gün boyunca yedi renk. O zamanlar yalancı bir gökkuşağıydı yani. Gökkuşağını biliyorsun değil mi?
Affedersin.
Gidelim mi artık? Beni dinle. Bunu sadece sen biliyorsun. Kimseye söyleme.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın. Nasılsın?
İyiyim efendim.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın efendim.
Günaydın efendim.
Günaydın.
Günaydın.
Nasılsın?
İyi efendim.
Kızının eğitimi nasıl gidiyor?
İyi efendim. Hepinize teşekkür ederim. Kolejde en üst sırayı aldı.
Prakash.
Başkalarına karşı bu kadar iyiyken karısına nasıl kötü olabilir? Onu öldüremez.
Günaydın efendim. E, tamamdır millet.
Günaydın.
Lütfen işinizin başına dönün. Efendim bazı önemli evraklar var. İmzalamanız gerek.
Tamam öyleyse. Gidelim.
Hayır. Halledebilirim. Başka nereye imzalayacağım?
Beni mi izliyordun?
Evet.
Neden?
Hiç. Sadece öylesine bakıyordum.
Beni Bani sandın. Yani genel olarak böyle söylüyorsun. Ben de öyle düşündüm.
Öyle düşünmedim.